Herkese merhaba. Bu videoda sizlere spor psikolojisinden bahsedeceğim. Spor psikolojisi nedir? Sporcuların psikolojik anlamda daha güçlü olabilmeleri için neler yapması gerekir? Spor psikolojisini doğru yöneten sporcular nasıl başarılı oluyorlar? Ve spor psikolojisinin temel kavramları neler? Bu videoda sizlere bunlardan bahsedeceğim. Evet, spor psikolojisini anlatmaya şöyle başlamak istiyorum. Kendi yaşadığım bir anıyla başlamak istiyorum. Ben uzun yıllar güreş yaptım. Yani aynı zamanda jimnastikle uğraştım. Yani yapmadığım spor dalı da kalmadı onların <laughs> yanında, öyle söyleyebilirim. Bütün spor branşlarıyla da ilgilendim. Ve spor psikolojisi alanı ile ilgili tabii çok fazla tecrübem oldu. Ama ben tecrübelerimin en başına döneceğim. Ta çocukluk yıllarıma. Yani 13 yaş civarına döneceğim. Çok ilginç bir olay yaşamıştım. Spor psikolojisinin önemini hani bugün daha iyi anlıyorum ama o gün de ne kadar önemliymiş aslında orada da görme şansımız olmuştu. Şöyle bir olay yaşamıştım. Ben Yalovalıydım. Yalova eskiden İstanbul'un ilçesiydi. Bundan dolayı güreşlere, İstanbul Şampiyonası'na geliyorduk. Okul olarak da İstanbul Şampiyonası'na böyle geliyorduk. Ve okul olarak geldiğimiz bir İstanbul Şampiyonası'nda mindere sırayla Yalovalı güreşçiler çıkmaya başladı. Ve ben de dahil olmak üzere üst üste çıkan 3 tane 4 tane güreşçi çok iyi güreşçilerdi. Ve benden sonra Sezer adında bir arkadaşımız güreşe çıkacaktı. O takımın belki de hani güreş anlamında zayıf halkasıydı. Çünkü normalde kendisi atletti, atletizmciydi. Ama 55 kiloda boşluğumuz olduğu için 55 kiloda da hocamız Sezer'e dedi ki gel güreşe gel. Çok az bir hareket öğretti. Bir iki antrenmana geldi Sezer ve 55 kiloyu sırf doldursun diye bizle beraber maçlara geldi. Biz Sezer'den önce çıkan bizler çok iyi güreşçilerdik. Gerçekten de hep şampiyon falan olduk. Ama Sezer dediğim gibi aslında o kadar iyi bir güreşçi değildi. Çıkacağı rakibi dünya şampiyonu bir güreşçiydi. Gerçekten çok iyi bir güreşçiydi ve favori bir güreşçiydi. Sezer'in ondan yani yenmeyi bırakın puan alma şansı hiç yoktu. Gerçekten hiç yoktu. Çünkü bir dünya şampiyonu bir tarafta, bir tarafta 2-3 antrenman yapıp güreşe gelmiş birisi vardı. O dünya şampiyonu güreşçiyi bizim hocamız da tanıyordu ve o dünya şampiyonu güreşçi maçtan önce sordu hocam, soruyor hocamıza. Ben de şahit oldum o konuşmaya. Hocam bu Sezer nasıl, senin adamın iyi mi falan diye böyle bir soru sordu. Hocamız da herhalde biraz spor psikolojisi, biraz herhalde o sırada o durumun artık tam sebebini bilemiyorum ama şöyle bir şey söyledi ona. Dedi ki Sezer'den önce sen benim 3-4 tane adamımı gördün ya dedi. Evet hocam gördüm dedi. Sen bayağı yetiştirmişsin adamları diye. Adamların çok sağlam dedi. Ve hocamız orada şöyle bir şey söyledi o dünya şampiyonuna. Hah işte Sezer bu hepsinden daha iyi dedi. Bir anda tabii bir dünya şampiyonu bile olsa Kafasındaki resim şu. Evet, yani iyi birisi çıktı yendi, Yalovalı çıktı yendi, Yalovalı çıktı yendi, Yalovalı çıktı yendi ve çok iyi yeniyorlar. Çok da iyi adamlar. Sezer bunlardan da iyiymiş. O zaman güçlü bir rakip geliyor karşıma diye bir izlenim oluşturdu onda. Neyse, maça çıktılar bunlar. Tabii Sezer'in aslında hiçbir şansı yok. O dünya şampiyonu güreşçinin o üzerindeki yani hafif korku demeyelim ama hafif böyle çekingen halini hemen görebiliyordunuz orada. Bizim Sezer 2-3 antrenmana gelmişti. 2-3 antrenmanda öğrendiği tek şey böyle insanın kolunu çekip arkasına geçmek. Başka hiçbir şey bilmiyor. Ve maçta böyle bir kolunu çeker gibi yaptı o dünya şampiyonunun ve gerçekten çekebildi ve üstünde kaldı. Nasıl olduğunu biz anlayamadık. Tabii o dünya şampiyonu baktı altta kaldı. Sezer üstte ama ne yapacağını bilmiyor. Hocaya soruyor, ben ne yapacağım hocam? Hoca o sırada bir şey anlatamaz. Tabii dünya şampiyonu güreşçi o sırada anladı ki Sezer aslında hiçbir şey bilmiyor. Anladıktan sonra kalktı, Sezer'i sayı tuşuyla bitirdi. O sene o dünya şampiyonu güreşçi tekrar dünya şampiyonu oldu. Hatta TRT'de çıktığı zaman şöyle dediler. Hiçbir puan vermeden dünya şampiyonu oldu dediler. Dünya şampiyonasında bile puan vermeyen o güreşçi kim olduğunu tahmin ederseniz lütfen yorumlara yazın. Ben daha sonra yazacağım bunu. O dünya şampiyonu güreşçi dünya şampiyonasında kimseye puan vermedi ama hiç güreşi bilmeyen bizim Sezer ondan puan aldı. İşte spor psikolojisi böyle bir şey. Eğer zihin, kafa yani doğru bir şekilde şartlanabilirse aslında olmayan bir güçle bile orada mücadele edebiliyorsunuz. Spor psikolojisi kafanın hazır olması demektir. Zihnen, mental olarak müthiş bir hazırlığınız varsa, yani daha doğrusu şuradan gidelim aslında. Sizin bir sporcu bedenen hazırlık yapar. Yani fiziksel hazırlık diyoruz biz buna. Fiziksel hazırlığını tamamlar, işte aerobik antrenman yapar, anaerobik antrenman yapar, yüklenme yapar, çabukluk antrenmanı yapar, kuvvet antrenmanı yapar. Bütün süreci güzel bir şekilde tamamlar. Bir taraftan da maçların olacağı, yani sezon başlayacağı zamana yakında taktik ve teknik antrenmanlara başlar. Bunları da tamamlar. Bütün bunları tamamlarken mental olarak hazır değilse, karşısındaki adamdan kendisini zayıf hissediyorsa, karşısındaki takımdan kendini daha zayıf hissediyorsa onunla baş edebilme gücü gerçekten yok. Bakın ilk paylaştığım videolarımdan bir tanesi Fenerbahçe ile Galatasaray ile ilgiliydi. Galatasaray Fenerbahçe Kadıköy'de nasıl yener diye paylaşmıştım. O haftada <laughs> Galatasaray yendi. Uzun bir aradan sonra Galatasaray yendi. Böyle denk geldi. Tam videoyu paylaştım. O da onu yenmiş oldu. Bakın orada psikolojik koşulları anlattım. Galatasaray'ın nasıl psikolojik olarak hazırlanırsa, mental hazırlığını doğru yaparsa ancak Kadıköy'de yenebileceğini anlattım. Bu her yer için geçerli. Sporcuların neredeyse tamamı için geçerli. Yani sadece bedenen, fiziksel, teknik, taktik olarak hazır olmak yetmez. Psikolojik olarak, mental olarak da güçlü olman gerekiyor. Bunun tabii teknik ve taktikleri var. Spor psikolojisini bir videoda özetlemem mümkün değil. Ama zaman zaman bazı paylaşımlar yapacağım. Spor psikolojisiyle ilgili Sporla ilgilenen kişiler de bu kanalı takip edebilirler. Zaman zaman paylaşımlar yapacağım ve zihinsel hazırlık nasıl yapılır, hangi teknikler kullanılır ve bu teknikleri kullandığımızda nasıl işe yarar, bunlarla ilgili zaman zaman videolar paylaşacağım. O zaman şöyle bir özetleyelim bugün anlattıklarımızı. Bak, spor psikolojisi her bir sporcu için gerekli bir şeydir. Hani benim ihtiyacım yok, hayır, herkesin var. Neden var biliyor musun? Çünkü fiziksel olarak bir kapasiten var senin. Son noktada bir adım öteye geçmek, yarışmalarda bir salise öne geçmek, kuvvet olarak, teknik, taktik olarak maçta bir adım öne geçebilmek inanılmaz derecede sonucu çok değiştiren, birinci ile ikinci arasındaki farkı belirleyen unsurdur. İşte bu farkı da ortaya koyabilecek en önemli son adım unsuru da spor psikolojisidir. Psikolojiyi doğru yönetirsen, mental olarak sağlam olursan o zaman o maça girip o maçı çok rahat bir şekilde çevirebilirsin, kazanabilirsin ve iyi noktalara getirebilirsin. Evet, bu videoda sizlere spor psikolojisinin önemini ve kullanım alanlarını genel hatlarıyla anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur. Hepinize iyi günler diliyorum.